Telefonu kim icat etti biliyor musunuz?
Telefonu Graham Bell icat etti.
Evet.
Oo, bu Einstein değil de ona muadili bir şey. Graham Bell.
Graham Bell.
Alexander Graham Bell.
dört Mart'ta Graham Bell okulumuza gelecek. Bundan haberiniz var mı?
Tabii ki var. Sizden öğreniyorum şu an.
Haberim yok çünkü öldü kendisi.
Hologram.
<laughs> Nasıl gelsin Graham Bell İstanbul'a?
Teknolojinin eğitimde faydası olduğunu düşünüyor musunuz?
E, teknoloji tabii ki e, eğitimde büyük bir yeri var. Öğrencilerin e, daha e, anlamlı şekilde, e, daha etkili şekilde öğrenmeleri için önemli bir durumda.
Eğitimle teknoloji bir bütündür, ayrılamaz. Beraber bir parçadır. Teknolojinin gelişmesi de eğitimi etkileyeceği için ayrılmaz bir parçalar.
Günümüzde insanların veya gençlerin eğitim hakkında teknolojiyle ilgili birçok şeye ulaşabildiğini düşünebiliyorum yani. Mesela internette aram, aramış olduğumuz birçok şeye çok çok erkenden ulaşabiliyoruz bilgi olarak.
İnsanın ve öğretmenin yerini hiçbir şey alamaz.
Çok kötü bir şey bence. Çünkü canlı olan bir şey her zaman daha sağlıklıdır diye düşünüyorum. Hani robot ne kadar sana bir şey verebilir ki? Öğretmenler hem kendi hayatlarından hem de yani bence onlar daha iyi. Robot olarak bilmiyorum, daha saçma olur, gereksiz olur, çok gereksiz olur hatta.
Valla robotlar ne kadar da olsa bir insanın yerini tutamaz. Yani insan, robot dimdirek bilgiyi verir. İnsan yaşadığı tecrübelerle yaşayarak daha geniş bir şekilde bir bilgi verir.
Teşekkürler.
Rica ederim.